Merhaba dostlar, ben Sans B3N bugün Undertale hikayesini konuşacağız. İnsanlar ve canavarlar huzur içerisinde yaşarken bir anda ortaya çıkan savaşta büyük bir karmaşıklık çıktı. İnsan teknolojisine karşı birçok canavar, kimin kazanacağı çok belliydi. İnsanlar kazandı ve insanların ulu büyücüleri canavarları yer altına hapsettiler ve yer altından çıkmanın tek yolu oranın çıkışı olan bariyerdi. Bariyeri aşmak için ise 6 insan ruhu gerekiyordu. Ya da bir insan ruhuyla canavar ruhu gerekir fakat ortada ne 6 insan ruhu ne bir insan ruhuyla bir canar vardı. İşte Undertale bu zamanın en iyisi olan, şimdi de az çok yine de konuşulan bir oyun. Hedefim 1000 abone olmak, yani abone olursanız sevinirim. Neyse, gecikmeden başlayalım. Yer altına hapsedilen canavarlardan şu ana kadar önemli olan canavarlar şunlar. Yeraltının kraliçesi Toriel, kralı Askorceoğulları Asriel. Canavarlar umutsuzca hayatına devam ediyordu ta ki yer altına bir insan düşene kadar. Bu insan bir çocuk sarı çiçeklere düşmüş olarak buluyor kendini bu. Çocuğun adı Chara ve Chara canavarlara saldırmıyor. Bu biraz garip, insanlar ve canavarlar arasında bir savaş olduktan sonra bir insanın düşüp canavarlara saldırmaması garip. Yeraltının kraliçesi Toriel ise çocukları sevdiği için Chara evlatlık olarak aldı. Kara ve kraliçenin oğlu Asrail çok iyi anlaşıyordu. Birlikte oyunlar oynadılar, kekler yaptılar. Kısacası iyi anlaşıyorlardı. Tüm yeraltı çırayı Chara seviyordu. Sara canavarları ve insanların kavgalı değil dost olmasını istiyorlardı, istediği temel. Ama amaç bariyeri yok etmekti yani. Bilirsiniz ya, insan ve canavar bariyeri kırabilirdi. Bu fikir Chara'nın aklına çok yapmıştı. O kadar dostu, arkadaşı varken böyle bir hamle yapması arkada bıraktıkları için çok kötü olurdu. Özellikle Asriel için. Ama Chara çok ısrarcıydı. Mantıklı olarak Asriel bunu hızlıca kabul etmedi. Fakir şuydu hala. Kendi ruhunu verecekti ve Asriel Chara'nın ruhunu alıp yer altına özgür bırakacaktı ve ısrarda ısrar, ısrarda ısrar artık Asriel kabulleniyordu ve bu fikirde sadece ikisinin haberi vardı. Chara ölmeden tek bir şey istedi: beni köyüme götür. İki kardeş, iki ruh Asriel'in bedeninde birleşirler, bariyeri geçerler. Asriel Chara'nın bedeni köye götürür, köylüler Chara'yı Asriel'in öldürdüğüne zannedip saldırırlar. Asriel çok yaranağır onları öldürebilecekken asla öldürmez. Chara der ki onları öldür ama Asriel öldürmez ve yer altına yaralı şekilde döner ve yaralandığından dolayı hayatını kaybeder ve Carl ise iki oğlunu kaybettiğini görünce çok sinirlenir. Altı insan ruhunu toplamaya çalışır işte. Undertale hikayesi kısaltılmış, görürüz.